Hastanelere gittiğiniz zaman en çok sizi şaşırtan teknolojik yenilik sanıyoruz ki M R ve film cihazlarıdır. Diğer tüm tıbbi aletlerin neredeyse yüzde sekseni eski çağlarda bile zaten kullanılıyordu. O yüzden aşinayız. Fakat bu tip cihazları üretmek için bazen de şanslı olmalısınız. Bu şansı bilgiyle birlikte bizlere en iyi şekilde veren isim Wilhelm Conrad Röntgen, bu haftaki bilim insanı konuğumuz. Hayatı, yaşadıkları ve en önemli buluşu kendi soy ismini verdiği röntgen cihazının hikayesiyle birlikte sizlerle olacak. Geleceğimizi değiştiren röntgen bilimi başlıyor. Wilhelm Röntgen yirmi yedi Mart bin sekiz yüz kırk beş tarihinde Almanya'nın Ren bölgesinde bulunan Lennep şehrinde doğdu. Bir tüccar ve kumaş üreticisinin tek çocuğu olan Röntgen, ailesiyle birlikte bin sekiz yüz kırk sekizde Apeldoorn'a taşındıktan sonra Hollanda'da büyüdü. Burada eğitim hayatına bir yatılı okul olan Martinus Hermann van Doorn Enstitüsü'nde başladı ve ardından Utrecht Teknik Okulu'nda devam etti. Ne yazık ki bin sekiz yüz altmış üçte başka bir öğrenci tarafından yapılan bir şaka sebebiyle suçlandı ve haksız yere okuldan atıldı. Röntgen okul hayatında pek başarılı bir tablo çizmese de mekanik nesneler inşa etmekte oldukça yetenekliydi. Bu yeteneği yaşamının ilerleyen zamanlarında kendi deneysel cihazlarını inşa etmesinde ona oldukça yardımcı oldu. Sonrasında herhangi bir aday öğrenci için gerekli olan referans ve şahsi bilgilere sahip olmadan fizik eğitimi almak için bin sekiz yüz altmış beşte Utrecht Üniversitesi'ne girdi. bin sekiz yüz doksan altı senesinde Zürih Üniversitesi'nden makine mühendisliği alanında doktora derecesi aldı. Doktora eğitimini alırken ünlü fizikçi Rudolf Julius Emanuel Clausius'un derslerine katıldı ve ayrıca August Kundt'un laboratuvarındaki çalışmalara katıldı. Mezuniyetini tamamlar tamamlamaz Kundt'un asistanı oldu ve aynı yıl içinde Kundt'la beraber Würzburg'a ve üç yıl sonra Strasbourg'a gitti. bin sekiz yüz yetmiş dörtte Strasbourg Üniversitesi'ne öğretim görevlisi olarak atandı ve bin sekiz yüz yetmiş beşte Württemberg'deki Hohenheim Ziraat Akademisi'nde profesör olarak görev yaptı. bin sekiz yüz yetmiş altıda fizik profesörü olarak Strasbourg'a döndü ve üç yıl sonra Gießen Üniversitesi fizik kürsüsüne yapılan davete katıldı. bin sekiz yüz seksen sekizde Würzburg Üniversitesi'nde ve bin dokuz yüzde Münih Üniversitesi'nde akademik kariyerine devam etti. New York'taki Columbia Üniversitesi'nden gelen daveti kabul etmesine rağmen Birinci Dünya Savaşı'nın çıkması nedeniyle Röntgen planlarını değiştirdi ve kariyerinin geri kalanında Münih'te kaldı. Wilhelm Röntgen bu hareketli akademik hayatının yanı sıra on yıldır elektrik yükünün vakum tüpleri üzerindeki etkisini ve tepkisini gözlemleme adına çalışmalar yürütmekteydi. Elektrik bilimi dalı o dönemde yeni bir daldı. İçinde anlaşılması ve keşfedilmesi gereken bir sürü konu barındırıyordu. Röntgen'in çalışmalarında yaptığı kurulumlar bileşenler açısından günümüz şartlarına göre oldukça basitti.
bin sekiz yüz doksan beşte Hittorf Crookes tüpü adı verilen bir tür vakum tüpünü Ruhmkorff bobini olarak bilinen başlangıç seviyesinde ve çok güçlü olan bir elektrostatik şarj jeneratörüne bağladığı bir dizi deney yaptı. Bu jeneratörün ismi Ruhmkorff Coil, yani endüksiyon bobini ismiyle biliniyordu ve tıpkı araba motorunun çalışmaya başlarken ateşlemesi için kıvılcım çakmasına benzer şekilde çalışıyordu. Buradaki amacı Lenard tüpü adı verilen başka bir vakum tüpüyle gözlenen floresan etkisini yeniden oluşturmaktı. Tüpün içindeki filaman katot ışını ismi verilen bir elektron akışı üretti. Bu beklenmedik bir şekilde birkaç metre ötedeki baryum platinosiyanür bileşikle kaplı bir ekranda floresan oluşturdu. Bu sonuç Wilhelm Röntgen'in o zamana kadar bilinmeyen bir etkiyi ürettiğini gösteriyordu. Bu etki şimdi hepimizin bildiği katot ışınının alüminyum atomların X ışını üretmek için etkilemesi ve bunun da baryum atomlarını harekete geçirmesiydi. Röntgen, eli elektrik yüklü vakum tüpüyle baryum platinosiyanür kaplı ekran arasından geçtiğinde kemiklerini gördüğünü keşfetti. Bulgularını doğruladıktan sonra bin sekiz yüz seksen altıda On a New Kind of Rays, yani yeni bir tür ışın üzerine başlıklı bir makale yayınladı. Bu makalede buluşuna dair bilgilere yer vererek insanlara tanıttı. Böylelikle buluşu her türlü tıbbi görüntülemede derhal uygulanmaya başlandı ve Wilhelm Röntgen'e tıp alanında Fahri Doktora unvanını kazandırdı. X ışınlarının keşfedilmesi o dönemde fizik ve tıp alanlarında devrim niteliğinde bir olaydı ve Alman halkının her kesiminin ilgisini çekti. Aynı zamanda bu keşif bin sekiz yüz doksan altıda Londra Kraliyet Cemiyeti'nin Rumford Madalyası'nı ve bin dokuz yüz birde ilk Nobel Fizik Ödülünü kazandı. Wilhelm Röntgen, X ışınlarının yanı sıra ısı, mekanik ve elektrik alanlarındaki keşifleriyle de adından söz ettirdi. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra yaşanan ekonomik kriz Wilhelm Röntgen'i de etkiledi ve Röntgen ömrünün son senelerini Münih şehrine yakın mesafede bulunan Weilheim'da geçirdi. on Şubat bin dokuz yüz yirmi üçte de bağırsak kanseri sebebiyle hayata gözlerini yumdu. Kendi soy ismini verdiği bu cihazlar üretilip geliştirilerek tıp dünyasında insanların yararına kullanılmaya hala devam ediyor. Röntgen şanslıydı ama şansının yanında bilgi ve birikimi, yaptığı deneyler, merak edip soru sorması sayesinde bu buluşa imza atabildi. Sizler de Röntgen gibi lütfen okuyun, araştırın ve asla merak edip soru sormaktan vazgeçmeyin. Bilimle kalın.